Bu bir iadesiz mektup. Sana. Bir süredir yaşadığım bazı şeyleri kimseye anlatmadığını fark ediyorum. Çünkü anlatınca küçülecek gibi ya da yanlış anlaşılacak. Belki de hiç fark edilmeyecek. Oysa senin için bir anlamı var. Sessiz ama gerçek. Eskiden ilerlemeyi gösterebilir bir şey sanıyordun. Bu sonuç, bir değişiklik, bir kanıt. Şimdi ise başka bir yerde duruyorsun. Kimseye anlatmadığın ilerlemeler biriktiriyorsun. Daha az açıklama yaptığın anlar var. Her şeyi savunmak zorunda hissetmediğin, hemen cevap vermediğin sorular. Bir şeyin nedenini anlatmadan da durabildiğin zamanlar. Bunları kimse fark etmiyor. Kimse aferin demiyor. Zaten demesine de gerek yok. Çünkü bu ilerlemeler başkaları için değil, senin için. Bir süredir bazı şeyleri içinde tutabiliyorsun. Göstermeden, parlatmadan, anlatmadan. Bu seni içine kapanık yapmadı, sadece daha seçici yaptı. Herkesle her şeyi paylaşmak samimiyet değildir. Bazen sadece dağılmaktır. Sen artık nerede duracağını daha iyi biliyorsun. Neyi anlatıp neyi tutacağını, kiminle hangi mesafede kalacağını. Bu mesafe soğukluk değil, temasın biçimi. Kimseye anlatmadığın ilerlemeler yük olmaz. Aksine seni taşır. Çünkü onlar sessizce yerleşir, geri alınmaz, gösterilmeye ihtiyaç duymaz. Bir gün geriye baktığında orada değişmişim dediğin şeyler bunlar olacak. Ama o günde kimseye anlatmak zorunda olmayacaksın. Bu mektup seni görünür kılmak için yazılmadı. Zaten görünmek istemediğin yerler var. Sadece şunu söylemek için yazıldı. Herkesin görmediği ilerlemeler de gerçektir. Hatta bazen en sağlam olanlar onlardır. Bugün başardığını anlatma. Bugün kimseye açıklama yapma. Bugün sadece şunu bil. Kimse fark etmese de sen fark ediyorsun. Bu yeter. Cevap gerekmez. Sana.